Değerli izleyenler, hepinize merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video haberle daha sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mehmetçik'ten büyük operasyon, sınır ötesi operasyonlar hız kesmeden devam ederken, Fırat Kalkanı bölgesine yönelik saldırı hazırlığı yapan 8 PKK'lı terörist etkisiz hale getirildi. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Mehmetçik'ten teröristlere bir darbe daha. Fırat Kalkanı bölgesine yönelik saldırı hazırlığı yapan teröristlere komandolarımız başarılı bir operasyonla müdahale etti. Operasyonda 8 PKK-YPG'li terörist hain emellerine ulaşamadan silahlarıyla beraber etkisiz hale getirildi.